Selamlar arkadaşlar, Emre ben. Bugün yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bir haftadır video gelmiyordu. En sonki zaten çekiliş açıklama videosunda da klanı vermiştim. Bugün arkadaşlar bildiğimiz üzere eskiden parayla satılan, yani günümüzde hani bir tane kelebek var ya, madalyalı satın alıyorsunuz. Onun eski versiyonu, yani M9 Bayonet Blue Blood'lu olan bir asistanca koleksiyon vardı. Bilmeyenler için söyledim zaten. İlk başta bilenler anlamıştır. Arkadaşlar ondan kar edebilir miyiz? Onlardan sizlere bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanal bildirimlerini aktif etmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle sizlere birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bildiğimiz üzere bir 2-3 hafta önce TikTok ve Kent APK büyük bir şey yaptılar. Yani çılgınlık yaptılar. 240 bin gold'u vardı ikisinin de. Bu goldlar arkadaşlar gidip M4 Predator satın aldılar. Şu anda da ekranda SS'i vardır. M4 Predator'ların fiyatı yaklaşık 1850 gold'a kadar çıktı. Peki ya neden yaptılar böyle bir şeyi? Neden boş yere goldlarını harcadılar diye düşünüyor millet. Herkes öyle sanıyor. Ama şey açısından bakarsak, kar açısından elbette büyük bir kar ettiler. Çünkü 34 gold'a aldıkları, yani 34 demeyeyim de bir 50-60 gold vardı şey öncesinden. Kent APK ve TikTok'ın yaptığı o şeyden kalkınmadan sonra, M4 Predator kalkınmasından sonra 1800 gold'dan yani günlerce 300 gold'larda kaldı. Ondan sonra Deagle Morgan 300 gold gördü. M9 Bayonet Blue Blood 2100 gold'a kadar çıktı arkadaşlar. Şu anda zaten o kadar değil. Yani şu anda Deagle Morgan 30 gold falandır. Zaten şu anda SS de vardır ekranda. Ben de sayfamda da paylaşmıştım arkadaşlar. Böyle böyle işte asistan koleksiyon çok yüksek maliyetlere patladı. TikTok sağ olsun. Yaptıkları kalkınma şuydu arkadaşlar. 50 yani 100 golda 80 golda aldıkları şeyi 1800 golda sattılar. Nasıl oldu derseniz 80 golda markette satılıyordu M4 Predatörler. Birden arkadaşlar hiç beklenmedik şekilde hepsini satın aldılar. TikTok ve Kent APK satın almaya başladı birden. Tabi markette de bunlar azalınca direkten fiyatı da yükseldi. Baktım millet o kadar hızlı işliyordu ki yani orayı görseniz bile telefonunuz kasardı herhalde. Benimki zaten J7 olduğu için her türlü kasıyordu. İşte bunlar hepsi birden satın aldı. 80 goldluk şey 1800 golda çıktı arkadaşlar. Tek tek de sattılar gene hepsini. Böylelikle yani kar edeyim derken zarara uğrayanlar oldu. İlk başta da ben vardım zaten. Morgan'ı 100 golda aldım. 300 golda çıkar diye baktım 90'lara falan düştü. Sattım ben de, daha fazla şey yapmak istemedim. Sonra gene 300 gold oldu. Peki genel olarak bunlardan kar edebilir miyiz? Ederiz. Bir diğer kar etme şeyi de neden olur diye söylerseniz şöyle açıklayayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen sene bunlar satılıyordu. Şu anda bunların çıktığı bir yer yok. Sadece markette belirli sayıda. Yani dünyada en fazla 10.000, 20.000 kadar bir kusur vardır.
Derseniz markette zaten 3000 tane falan da markette var. Çünkü bazıları böyle traderlar kullanmıyor. Markete koyuyor orada işte beklesin kâr edeyim amacıyla 999'a koyuyor böyle. 900.999 golda falan markete koyuyorlar. Böylelikle de kalıyor. O kalanların hepsi arkadaşlar bildiğiniz üzere başka yok. Dünyada sınırlı sayıda bu asistan koleksiyon fiyatları yani desenleri. Bu yüzden arkadaşlar her zaman kâr edecek. Her zaman sayfamda söyledim. Her zaman da tuttu. Her zaman da kâr etmeye devam edecek. Yani bir Deagle Morgan'ınız bile ne olsun envanterinizde hiç yoktan. Çünkü bazen öyle bir fiyatlara gidiyor ki. Mesela ben güncellemeye kadar bir 500 gold falan yatırmayı düşünüyorum direkten. Böyle Deagle Morgan şeyleri falan yaparım. M4 Predator falan saklarım kendimde. 2-3 tane ondan 2-3 tane ondan falan alırım. Çünkü dediğim gibi hiçbir yerden çıkmıyor artık. Bir kasadan çıkmıyor artık, satın alamıyorsunuz. Sadece markette belirli sayıda bir şey var. Sınırı var onların. Elbet bitecek. Çünkü en az günde 3-4 tane adam böyle hani şey yapıyorsunuz ya, işliyorsunuz ya desenleri. 10 desen koyuyorsunuz. İşte bir tane onlardan değerli desen veriyor sizlere. Elbet günde 2-3 tane insan onlardan yapıyordur. Böyle böyle çok hızlı şekilde yok oluyor bu desenler. Zaten bazıları AFK kalıyor, bazıları banıyor, hesabı banıyor. Böyle böyle arkadaşlar dediğim gibi kar edebilirsiniz. Her zaman kar ettirecek bu yöntem sizlere. Deneyin derim. Hiç zarar uğramazsınız ama şimdi mi satın almalısınız? Şimdi satın almayın. Çünkü güncelleme gelir elbet. Güncelleme geldiği zaman bir kasa falan gelirse arkadaşlar bunların fiyatları değeri yani aşırı düşecektir. Hızlıca satmak istedikleri için. Dediğim gibi her zaman da kar ettirir bunlar. Video bu kadar. Yakında yeni çekilişler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden de takipte kalmayı unutmayın. Bu arada şu anda durduk durmadık yere bir hevesle VPN indirmeye başladım. Bildiğiniz üzere serverlar gittiği için pingler yükseliyor tavanlarda. Şu anda 2-3 tanesini denedim. 2-3 tanesi de çöptü. Şu anda hala indirip deniyorum. Bakıyorum işte YouTube'dan falan araştırma yapıyorum VPN için, ping düşürme için. Videoları izliyorsanız, sonuna kadar izliyorsanız çok teşekkürler. Kanalıma aboneyseniz gene çok teşekkürler. Videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok boş yaptım biliyorum. Uzun zamandır video atmıyorum. Çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.